Böyle. Başka bir şey gördüm.
Gel gel. Kaç dakika çektim?
Atamıyor.
Tamam, bir dakika altı saniye çektim. Gördün mü Şükran? Daha bir göreceğim mi? Nasıl oynar Şükran?
Acun al.
Bir göreceğim mi?
Aşkım Acun. Anne. Anne.
Salla. Salla oğlum. Salla. Hadi salla. Salla oğlum. Salla. Salla hadi Yiğit. Yiğit. Yiğit.
Dede celle celle de. Anne anne anne.
Abu düştü.
He he o.
Yiğit salla oğlum hadi.
Çocuk torunu hasta.
Salla ağzını alma, ağzını alma. Tutma ağzını alma.
Kızı, damadı hepsi oradaydı.
Salla, salla. Salla böyle. Hadi.
Kızı başlamış işi yine bakmam
Salla. Hop, hop, hop,
He he.
bakmam diye kalkırdı.
hop, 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 hop.
Çağırdım diyor işte önce geldiler diyor.
Aferin. Salla, salla oğlum hadi.
Sen mi bakıyorsun dedim ben dedi ben bak.
Salla. Yiğit. Hadi tespihi böyle salla bak.
Çocuk aa, şey geçirmiş.
Yiğit. Yiğit bana bak bana. Ağzını alma, ağzını alma. Ağzını alma, salla böyle.
Neydi o? Hav- Havale.
Salla oğlum hadi.
Menenjit falan diyorlardı onun doktoru.
Hadi Yiğit salla.
Havale geçirdiğinden dolayı bakmak istemiyordu.
Yiğit. Salla hadi.
Öldü kaldı.
Hop aferin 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 aferin.
Korktum diyor fena olunca biraz diyor annesi babası işten çağırdım geldiler diyor.
Hadi bir daha. Hadi bir daha oğlum. Hoppa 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 hoppa.
O da kocası işte onun üstüne iş yerinde sekreterine şey yaptı.
Hoppa hoppa hoppa. Ağzını alma Yiğit. Ağzını alma.
Aldım
Ağzından çıkar. Ağzından çıkar tespihi.
Kadın güzel ama.
Karı da güzelliği bassın yalancı annem çok.
Hı.